Kaçırılmalardan suikast girişimlerine kadar bodyguard olarak bilinen özel korumalar, kraliyet üyelerinin, ünlülerin ve siyasi figürlerin olmazsa olmazı olarak görülüyor. Zengin bireylerin sayısı artmaya devam ettikçe korumalara olan talep de giderek artıyor. Peki bir insanı korumaya değer kılan nedir? Birazdan öğreneceksiniz. Bugün dünyanın en çok korunan 5 milyarderine bakıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Abone ol düğmesine bastığınızdan ve zili çaldığınızdan emin olun. Böylece her yeni video yüklediğimizde bildirim alırsınız. Kraliçe 2. Elizabeth. Kraliçenin güvenlik güçleri etkileyici ama biraz karma bir ekip. Savunmasının en göze çarpan ve ünlü kısmı hepimizin bildiği uzun şapkalı kraliçe muhafızları. Nöbetleri sırasında giydikleri tuhaf üniforma ve hiç gülümsememeleriyle tanınır ama bu görünüşlerine aldanmayın. Çünkü bu adamların şakası olmaz. Haddinizi aşarsanız size karşı güç kullanmaktan asla çekinmezler. Ayrıca Buckingham Sarayı'nı saatlerce koruyan güvenlik personeli de var. Bunlar kraliçenin muhafızlarından ve oyuncak üniformaları giyenlerden daha geleneksel bir görünüşe sahipler. Ama gece yürüyüşlerinden birinde neredeyse kraliçeyi vuracak kadar tetikteler. Öte yandan gece geç saatlerde majestelerinin güvende olması isteniyorsa devreye kraliyet koruma ekibi girer. Bu seçkin Scotland Yard takımı 1983'te kuruldu ve bildirildiğine göre çeşitli derecelerde James Bond becerilerine sahip 185 eğitimli subaydan oluşuyor. Kraliyet koruma ekibi kraliçenin yanı sıra kraliyet ailesinin geri kalanı ve Londra diplomatları için de günün her saati güvenliği sağlamaktan sorumludur. Jeff Bezos. Zengin ve ünlü dünyasına girdiğinizde daha önce hayatınızda olmayan büyük bir sorunla karşılaşırsınız. Emniyet. Bu dünyanın en zengin adamı Jeff Bezos'un muhtemelen kendi güvenliğini sağlamak için bazı önlemler alması gerektiği anlamına gelir. Jeff Bezos'un korumaları var elbette. Hatta sadece kişisel korumasına yatırım yapmakla kalmadı. Aynı zamanda diğer kapsamlı güvenlik önlemlerine de yatırım yapmak zorunda kaldı. Büyük servet sahibi Bezos, ailesi, arkadaşları ve iş arkadaşlarının güvenliğini sağlamak için büyük masraflar yapmak zorunda. Bezos'un net değeri 200 milyar dolar civarında. Bu kadar para beraberinde birçok güvenlik problemini getiriyor. Örneğin bazı insanlar onu ya da ailesini fidye almak için hedef belirleyebilir. Kimilerinin ise Bezos'a kin duyma ihtimali vardır. Örneğin böyle bir nefret örneği Suudi Arabistan Krallığı'ndan geldi. Bezos sahibi olduğu Washington Post gazetesi Cemal Kaşıkçı'nın ölümüyle ilgili suçlayıcı hikayeler yayınladıktan sonra Suudiler kendisini topa tuttu. Bezos'un Washington Post'un yayınladığı hiçbir şeye karışmamasına rağmen bu Suudilerin kendisine saldırmasını engellemedi. Bezos'un güvenlik şefi Gavin de Becker, Suudilerin Jeff Bezos'un telefonunu hacklemekten ve National Enquirer gazetesine özel bilgi sızdırmaktan sorumlu olduğunu iddia etti. Bütün bir ulusun saldırısı altında olan Bezos'un desteğe ihtiyacı olduğu aşikardır.
Bezos, Gavin de Baker'ın şirketi Gavin de Baker and Associates'i kendi kişisel güvenliği için kullanıyor. De Baker'ın sağladığı güvenliğe derin bir inancı var. Bezos telefonuna saldıranların kim olduğunu bulmak için De Baker'a boş çek yazacak kadar ileri gitti. 2016'da Bezos, Star Trek Sonsuzluk filminde oynadığı zaman dünya onun güvenlik önlemlerine dair bir fikir edinmiş oldu. Filmin yıldızlarından Chris Pine, Vanity Fair'e Bezos'un 9 koruma ve 3 limuzinle geldiğini anlattı. En son haberlere göre Bezos, kişisel güvenliğe yılda yaklaşık 1,6 milyon dolar harcıyor. İster kişisel bir koruma mahiyesi kiralayarak olsun, ister ofisine kurşun geçirmez cam taktırarak olsun. Bezos'un kendi güvenliğini sağlaması gerekiyor. Dünyanın en zengin adamı olarak güvenlik alanında risk almak mantıklı bir seçenek değildir. El Chapo Guzman. Hapishane duvarlarının arkasında pek çok tanınmış isim var ama başka hiçbir mahkum Bay Joaquin Guzman'dan daha ağır korunmuyor. Kendisi dünyanın El Chapo olarak tanıdığı Sinaloa karteli uyuşturucu lordu. El Chapo birkaç kez tutuklandı ve her seferinde hapisten kaçmayı başardı. Son olarak 2016'da yeniden tutuklandığından ve Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edildiğinden beri New York'taki hapishanede yaşıyor. Uyuşturucu lordu silahlı gardiyanlar tarafından günün 24 saati gözetim altında tutuluyor. Gardiyanları izleyen silahlı gardiyanlar da var. Her gece farklı bir hücrede uyumak zorunda ve zehirlenmesi ihtimaline karşın yemekleri önce köpeklere tattırılıyor. Bay Guzman hapishanedeki koşullardan şikayetçi oldu. Örneğin hücresinde günde 23 saat kilitli kalmak gibi. Avukatının ziyaretleri dışında dışarıdan kimseyle iletişim kurmasına izin verilmiyor. Bu koşullar altında Bay Guzman tam bir hapishane reformu savunucusu oldu. Öte yandan Meksika'nın kanlı uyuşturucu savaşları sırasında binlerce kişiyi öldürmekle suçlanan ve kilit altında bile düşmanlarını öldürebildiği kanıtlanan bu seri hapishane kaçağı tekrar kaçarsa güvenliğini sağlayamayanlar bu sefer de kurbanlarının gazabıyla karşı karşıya kalacaktır. Mark Zuckerberg. CEO Mark Zuckerberg'ün kişisel güvenlik bütçesi de dahil olmak üzere Facebook hakkında hiçbir şey artık sır değil. 2015'ten bu yana Zuckerberg güvenlik için yıllık yaklaşık 20 milyon dolar harcadı. Bu miktarın 7,3 milyon doları evinde ve seyahatteyken kiraladığı kişisel korumalarına gitti. Bu korumalara bazen Zuckerberg'ün gizli polisi denir. Bazı söylentilere göre düzenli olarak vardiyalı çalışan 16 tam zamanlı koruması var. Güvenliğe harcanan bu para herhangi büyük bir şirketin herhangi bir CEO'su için bir rekor olarak kabul edilir. 10 yıldan daha uzun bir süre önceyle karşılaştırmak gerekirse bu rekor güvenliğini harcadığı 1,8 milyon dolarla Oracle teknoloji yöneticisi Larry Ellison'daydı. Kullanıcılarının kişisel verilerini biriktirmek ve bu bilgileri en yüksek teklifi verene satmak konusunda sürekli ateş altında olan Zuckerberg, kendi kişisel hayatını koruma konusunda epey titiz görünüyor.
Bay Zuckerberg'ün genel güvenlik programı kapsamında konutlarında ve kişisel seyahatlerinde güvenlik masrafları, konutları için belirli güvenlik önlemlerinin satın alınması, kurulması ve bakımı ile güvenlik personelinin yıllık maliyetleri de dahil olmak üzere geçtiğimiz yıl güvenliğe harcadığı toplam miktar 23 milyon dolardan fazlaydı. Mark Zuckerberg'ün yakın koruma görevlileri gizli kalmak için sivil kıyafetler giyiyor. Ayrıca halka açık olsun veya olmasın gittiği her yerde yanında ve çevresindeler. Facebook'un uygulayıcı genel müdürü Sheryl Sandberg'in de Zuckerberg'ünküne benzer sürekli bir güvenlik koruma programı var. Bu Facebook yöneticisinin güvenliği ne kadar ciddiye aldığının bir göstergesidir. Vladimir Putin. Rusya'daki diğer siyasi figürler gibi Vladimir Putin de Federal Koruma Servisi tarafından korunmaktadır. Ancak Putin'in korumaları tamamen farklı bir ekip gibi görünüyor. Putin'in Federal Koruma Hizmeti'ndeki çalışmaları hakkında çok az şey biliniyor. Faaliyetleri hakkında kamuya açık veri veya rapor bulunmamaktadır. Sadece varsayımlar vardır. Vladimir'in kendisi ilk başkanlığından bu yana medyanın ilgi odağı olan tartışmalı bir figür. Kendisinden önceki bazı liderlere benzer şekilde etrafında bir tür kişisel ekip yetiştirmeye başladığı belirtildi. Her ne kadar dev heykelleri yapılmasa da bir internet simgesi haline geldi. Bu da onu halkın gözü önünde tuttu ve bu da çok iyi korunması gerektiği anlamına gelir. Tabii ki liderlere bakış açıları kabinesinin siyasi ve mali yolsuzluğu nedeniyle son derece kutuplaşmış durumda ve bu da Putin'in kendine özgü bir şekilde güvenliği arttırmasını gerekli kılan sayısız protesto, tehdit ve suikast girişimiyle sonuçlandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in eski korumaları eksiksiz sadakat karşılığında muazzam bir güç kazandılar. Birçoğu büyük servetler biriktirdi. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Servisi, Rusya Devlet Başkanı ve Rusya Başbakanı'nın aileleri ve konutları ile korunmasına ilişkin görevlerle ilgilenen federal bir devlet kurumudur. Kökeni ta SSCB'nin KGB 9. Genel Direktörlüğüne dayanır. Başlangıçta KGB Generali Alexander Korsakov tarafından yönetildi. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Servisi'nin yaklaşık 2000 ila 3000 üniformalı olmayan personeli var. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımızdaki diğer videolara da göz atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.